Günaydın. Geliyor, sana çeviriyor. iki bin yirmi üçün son gününden merhaba.
Merhaba. Ayıldık mı ayılmadık.
Evet, iki bin yirmi üçün son gününü Sırbistan'da geçiriyoruz. Bugün otuz bir Aralık iki bin yirmi üç. Bu bir vlog. yirmi dört saatlik bir vlog. Hazırlık yapacağız. Deniz, bir şey söylemek ister misin? Peki. Yıllar sonra izlediğinde dersin niye konuşmamışım diye. Sen bir şey diyeceksin mi?
Hastayım ve çok mutsuzum.
Hala iyileşmedin mi?
Çok kötüyüm.
Bugün o zaman havai şimşek. Ay, havai fişek gösterisi. Ağzıma öksür. Havai fişek gösterisine gidemeyeceğiz mi? Full enerjiyle başladık günü, değil mi?
Ba, ba, ha.
Çıldır. Yeni saçlarımla yeni yıla giriyorum.
Toplayacağım.
Toplarım bugün. Dur bakayım. iki bin yirmi üç ve onun öncesinde olduğu gibi kahvaltıyı Berrak yine bana kitledi. Şu şekilde yatıyor. Görüyorsunuz. Yıla nasıl girersen?
Şurayı de çek şurayı. Rezilliğimi, burnumu tutamıyor.
Pis. Hasta oldu. Ya da numara. Bilemezsin. Ben gideyim de görevimi gerçekleştireyim.
Evet, acıktım.
Olmaz.
Ne yapıyorsun Allah aşkına sabah sabah?
Kahvaltı hazır. <laughs> Bu mu lan sabah enerjisi? <laughs> Enerjim bu kadar mıydı? Evet, kahvaltı hazır. iki bin yirmi üçün son kahvaltısı. Ne düşünüyorsunuz?
Çok şükür bitti.
Ne bitti?
iki bin yirmi üç.
Neden çok şükür? Ne güzel yıldı lan. Güzel değil miydi? Neyini mi ne bileyim? Yuh!
Yo.
Yuh! <laughs> Evet Deniz, iki bin yirmi üçün nesini sevdin?
Yo.
Banmalı yumurtayı mı?
Banda.
Evet.
Ay.
Peynirlerini.
Niye kızıyorsun çocuğa? iki bin yirmi üçün son gününde.
Ya.
Babacığım.
Ha?
Eller havaya. Parti başlasın. Bugün hiç dans etmediğin an olmayacak. Sürekli dans edeceksin. Çabuk.
Sen de. Enerji bitik. Seni almayacağız yanımıza. Sen dans et babacığım. İşte bu. İstediğim enerji bu. Anne. Annen dans etmiyor babacığım. Annen bitik. Aferin babam.
Anne.
Aha. Evet Berrak Hanım. iki bin yirmi dört yılından beklentileri.
Para.
Ya yeter. Hep aynı şeyi söylüyorsun.
Biz de biz de.
Vize vize. Hayır, para değil babacığım.
Bak.
Sağlık. En önce sağlık. Sağlık. Benimle tartışma. Ben sağlık dediysem sağlık. Ha? Evet. Bugünün planı ne? Kahvaltın biterse anlat bakalım hızlıca.
Ne anlatayım? Sen markete gideceksin.
Ben.
Deniz'le beraber.
Hep beraber gideceğiz diye ben umut ediyordum.
Sonra işte ben pat pata kadar dinleneceğim.
Anasının gözü, hiçbir şey <laughs> yapmayacaksın yani.
Sen sonra gelip lazanya yapacaksın. Önce Deniz'i uyutacaksın.
Ya.
Sonra lazanya yapacaksın.
Tabii canım.
Bu kadar. Sonra da pat pata gideceğiz.
Biraz enerjik olur musun?
Çok ağrım var şu an. Sırtım, belim, her yerim ağrıyor.
Ağrın varsa git uyu. Enerji alalım. Annen bütün enerjimizi emdi babacığım. Enerji. Dans. İşte bu ya bak. İşte bu. Bugünün planı çok güzel. Benim için. Ben daha bilmiyorum.
Sen yap planı. Söyle.
Ben yaptım zaten.
Ne?
Markete gidecektik beraber. Alışveriş yapacaktık. Lazanya yapıp onu yiyecektik.
Hı.
Sonra da havai fişekleri izlemeye gidecektik.
Benim planımdan farkı ne? Markete sadece ben dahil değilim.
Senin planın şöyleydi. Markete gidersin. Böyleydi.
Komik.
Komik değil. Azıcık enerji.
Mesela sen benden sonra sen hasta ol, bak ben sana neler yapıyorum.
Ben hasta olmam kardeş.
Hı hı.
Daha yiyecek mi?
Yiyeceğim ya öf.
Yes. Babacığım annen neler getirmiş? Anan hala hasta. Biz bu sümüklerle yılbaşında ne yapacağız? Böyle süsler bulmuş bir yerden. Berrak şimdi evi mi süsleyeceğiz?
Ya toplar falan da var da ağaç yok tabii. Işıkları bir yere koyuverin.
Tamam. Bugün lazanya yattı mı?
Hadi kalk bakalım.
Saat daha bir.
Bakalım.
Ne oluyor lan?
Bakalım bakalım hadi kalk.
O direkt böyle. Dur bakalım oynama.
Zaten yılbaşılı çorap mı giydin?
Ha.
Bak.
Sen <laughs> kıçımı çekiyorsun.
Kaçından yapayım seni ya. Deniz ne renk yanıyor anneciğim?
Mor, mor.
<gasps> Evet. <clears throat>
Yeni Tatam.
Tem tem.
Deniz gömlek giymek istedi. Markete gideceğiz.
Anne.
Annen ne giyiyor babam?
Annesi
Annesi eşofman giydi. Evet. Hazır mıyız markete gitmeye?
Yeah!
Market bu tarafta. Evet, şimdi çıktık markete.
Ay, aa, aa.
Aa, el salla baba. Nereye gidiyoruz?
Papa.
Ha? <laughs> Pat pata gidiyoruz diye. Akşam havai fişek gösterisi izlemeye gitmeyi planlıyorduk. Planlıyorduk. <laughs> Berrak iyi hissederse gideceğiz. Şimdi markete gidiyoruz alışveriş için. Poz verir misin bana?
Olmaz.
Ne oldu lan? O ses neydi?
Ya nerede?
Evet, markete geldik. Şimdi Berraklar şey yapıyor. Yukarı çıkıyor. Berrak kadını görünce şoka girdi. <laughs> Niye öyle yapıyorsun? <laughs>
Yapacaktım tam.
Dedikodu yapacakmıştım.
Baba.
Deniz Bey. Alışverişimiz bitti mi?
Aa, yap,
Nasıl? Aa. Aldık her şeyi.
ha,
Lazanya yapmak için her şey hazır mı?
yap, yap,
Hadi gidelim. Ne oldu?
Gözlerim cayır cayır yanıyor.
Duyulmuyor.
Gözlerim diyor.
Ha.
Cayır cayır yanıyor.
Tamam. Kasa sırası bekliyoruz. Kasada beklerken bir abiyle konuştuk. Gelsene. Adam laf attı bana. Burada mı yaşıyorsunuz diye. Evet dedim. Ee, işte Türkleri çok seviyormuş. Ondan bahsetti. Ee, İngiltere'de okumuş. İngiltere'de okurken çok fazla Türk ona yardımcı olmuş. O yüzden Türklerle aram çok iyidir dedi. Zaten yakın kültürlere sahibiz biliyorsunuz dedi. Öyle. Tipe bak tipe. Deniz'in saçlarını çok beğendi. Evet, köpek gören Deniz. Şimdi oraya doğru koşmaya başlayacak büyük ihtimalle. Babacım hadi eve. Ha? Ne yapıyorlar? Koşuyorlarmış. Taşıyor musun? E, bunları hep yıllar sonra sana izleteceğim Deniz. Aynılarını yapacağım sana. Berrak kötü olduğu için akşam çıkamayacağız.
Çıkası yok herhalde ben.
Yo vardı, senin bu tipinde nasıl eğleneceğim ben? Allah. Deniz al Deniz.
Alkış.
Ajitasyon yapan kadın. Bir daha söylesene söylediğin şeyleri. Bakalım yorumlarda bana neler diyecekler.
Tek başına gitsene gece dedim.
Ben ne dedim?
Tamam gideyim iyi oldu.
Yuh. <laughs> Bir daha ne zaman geleceğiz? Tek başına git diyor da ben gitmem tek başıma. Sensiz yılbaşını neyleyeyim ben?
Vay.
Yılbaşına nasıl girersen öyle gidermiş. İstersen gideyim. <laughs> Aslında güzel fikir. Şu ikiliden kurtulup hatta üçlüden.
<laughs>
Senden kurtulamam biliyoruz. O yüzden bizim yılbaşı projesi yattı galiba. O zaman videoyu burada <laughs> burada kapatmıyorum.
Ay akşama bakacağız.
Akşam evde parti var ya.
Kocam ne kadar iyi bakarsa bana. Ona bağlı. Yemek yapıp şöyle güzel sunum hazırlarsa.
Puh. Peki.
Ne oluyor anneciğim orada?
Ne oluyor babacığım?
Aa!
Aa, gelsene. Çeksene.
<laughs> Sakız çiğnemeden olur mu Halit?
Sen çekmiyorsun ki şu. Nereye çekiyorsun Allah aşkına?
E fış fış, ay ne pat pat işte. Bak aşağıdakiler ne güzel ışık yakmış.
Ver ben çekeyim ver. Ver.
Fıtır.
Hah, şimdi daha iyi.
Güzel mi anneciğim?
Çıkıp Sırbistan'da pat pat aman şey izleyecektik. Berrak hasta olduğu için evin manzarasından gözükeni izliyoruz. Ama esas bu gösteri bu değil.
Belki budur.
Hayır canım bu değil. on ikide oluyor. Bütün binadan fışkırıyor.
Oluyor diyor sanki şahit o.
O çok farklı ama. Videosunu izledim.
Aa.
Az önce izlemeye başlamıştık. Hala devam ediyor yani bir beş altı dakikadır. Ses de böyle. Babam! Görüyor musun? Gel gel. Koş. Bakın büyük atıyorlar galiba şimdi.
Ha?
Yay! Uuu, gördün mü?
B.
Evet. Bak şimdi geliyor.
Ha. Mor.
Galiba geliyor.
Mor.
Mor mu geliyor?
Ha.
Kaç dakika oldu bilmiyorum yani. on dakikadır devam ediyor herhalde. Değil mi babacığım?
Mor. Üç, üç.
Evet. Şu bina olmayaydı orada her şeyi görecektik. Galiba bitti. Ah, bitmemiş. Uuu.
Ne? Yay!
<laughs> Babacığım bir şey söylemek istiyor musun? iki bin yirmi üç yılındayız. Sen daha iki yaşındasın.
Mor.
Mor mu?
Mor.
Kaçırdık moru.
Ha? A.
Uuu.
Işık. Işık.
Işık geliyor. Büyük geliyor.
Işık.
Geliyor. Puh, mor.
Mor.
Yok, küçük oldu ama. Bakalım başka büyük geliyor mu? Bir tane yükseldi galiba.
Ha.
Bitti mi?
Aa, bitti ya.
Aç, aç.
Bitti babacığım. Ben atmıyorum babam, bitti.
Aç, aç. Ha.
Yine sesler geliyor ama başka yerlerden atıyorlar galiba.
Ha.
Evet. Lazanya yapmaya diye alışverişe gidip
Ayak.
<laughs> hiçbir şey yapamadım. Yılbaşı videosu yapayım dedim. <laughs> Sırbistan'da nasıl yılbaşı kutlanıyor diye. Böyle kutlanıyor arkadaşlar. Salçalı makarna, süs.
Geleneksel. Salçalı makarna da yarım paket yarım paket kaldığı için karışık.
Yarım paket aynen. Yoğurt üstünde kaşık ve çılgın bir çocukla. Hadi gel.
Süs diyor çocuk. Süs, süsleri gösteriyor.
Evet, süsler var. Bu kadar. <laughs>
Yana.
Sana böyle oldu.
İşler.
İ. Hama.
Neyse artık diyor çocuk.
Fotoğraf çekiyordum. Evet, başlıyoruz. Yeni yılınız kutlu olsun.
Mert Özmisili.
Efendim?
Ne yapıyorsun?
Makarna yiyorum.
Şu tepecikten kaç tane yedin?
üç.
Bir elini koyar mısın? Tabak çok küçük gözüküyor.
Çok da değil aslında. Şöyle hacimli bir makarna.
Anasının gözde alet. Aa.
Yarım kilo makarna yedim.
Anneciğim sen nasıl yiyorsun? Arkada da çamaşırları, <laughs> donlarımız.
Bu makarnanın olayı o ama.
Hmm. Yiyor musun anne?
Pafat.
Hadi hamamını bitir, bir daha pat patlara bakarsın.
O. İki gemi yan yana oynayabilir misin? Yarın benim sevdama dayanabilir misin? Güzelim Allah.
Severim Allah billah.
Kara gözlü çingenem aşık oldum ben sana. Seni çok seviyorum, inanmıyorsun bana.
Kara gözlü çingene aşık oldum ben sana. Seni çok seviyorum, inanmıyorsun bana.
Allah.
Aman bir ecalim var.
Erkime.
Oturdum dümen başına, sürmeler çektim kaşıma. Abi bizi çek.
Hop hop. Olsa da bayılırım sarışına, gözü üstümde olsa da, ama hepsi gibi o da kanar böyle boş yalan. dört, üç, iki,
Beş. Kol.
Bir.
bir, sıfır.
Bak orada da kutluyorlar bak. Woo!
Oha! Çek çek bak.
Zıpla.
Mutlu yıllara.
Zıpla.
Hadi zıpla.
Zıpla.
Lay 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 lay.
La.
Woohoo!
Ay!
Şu an Türkiye saatine göre girdik. İki saat sonra bir daha sayacağız.
Hadi şimdi dans. Evet, biz iki saat gecikmeli de olsa girdik. Evin her yerinde havai fişek atıyorlar. Esas gösteri meydanda oluyor ama biz göremiyoruz tabii şu an. Allah. Deniz'i de uyuttuk. Umarım uyanmaz. Her yerde sanki savaş var gibi. Hele şurası sabahtan beri atıyor. Ne kadar çok fişek aldılarsa. Bütün şehirde fişek atılıyor şu anda. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. iki bin yirmi dört hepimize mutlu, uğurlu olsun. Her şey gönlümüzce olsun. Berrak hasta girdi ama olsun. Biz Berrak'la yaklaşık olarak iki bin on yılından beri beraber kutluyoruz. Yani on dört yıldır beraber kutluyoruz. Ee, abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Yeni yıl dileklerinizi de alırız. Yorumlarda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay. Günaydın. Bugün bir Ocak. Şöyle, dün akşam kapanış videosunu çekmeyi unutmuşum. Bu bir hatıra niteliğinde bir video. Hatıra niteliğinde bir video. O yüzden şöyle bir koyayım. iki bin yirmi dörtten bir Ocak'tan ileride yıllar sonra çocuklarımıza, işte kendimize böyle dönüp bakabileceğimiz bir hatıra bırakmak istedik. O yüzden böyle bir video yaptık. Aslında video daha güzel olması gerekiyordu. Çünkü Sırbistan'da nasıl bir yılbaşı kutlanıyor onu gösterecektik. Ama Berrak çok hasta olduğu için videoda gördünüz zaten, yapamadık. Ee, önemli olan beraber olmaktı. Evde oturduk beraber. Çok da güzel vakit geçirdik. Çay demleniyor bir yandan, ona bakıyorum. Yeni yıldan sağlık ve huzur bekliyoruz. Deniz geldi. Yakalandım. Gel. Koş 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 koş.
Aya.
Amca değil. Bak. Bir şey söylemek istiyor musun? Söyle. İyi seneler de.
İki,
Öpücük. I love you de.
üç.
I love you de.
Ayala.
Görüşürüz.
Didi.
Hadi bir, iki, üç. Görüşürüz.
Didi.
Ciao.
Ciao.